Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizleri penguenlerin sevimli dünyasına götürecek ilginç bir gerçekle karşınızdayım. Hepimiz penguenleri Güney Kutbu'nda buzulların üzerinde hayal ederiz, değil mi? Ancak dikkat çekici bir gerçek var ki, penguenler Kuzey Yarımküre'de yaşamazlar. Evet, yanlış duymadınız, penguenler sadece Güney Yarımküre'de doğal yaşam alanlarına sahiptirler. Bu sevimli yaratıklar, Antarktika gibi soğuk bölgelerde yaşamlarını sürdürürler. Kuzey Yarımküre'de penguenlerin yaşam alanı bulunmamaktadır. Peki, neden bu şekilde? İşte cevabı, Kuzey Yarımküre'deki deniz suları, penguenlerin yaşam tarzına uygun değildir. Penguenler, soğuk sulara ve buzullara adapte olmuşlardır. Kuzey Yarımküre'nin sıcaklıkları ve yaşam koşulları onların hayatta kalmasına uygun değildir. Ancak endişelenmeyin, Kuzey Yarımküre'de de o kadar çok sevimli ve ilginç hayvan türü bulunuyor ki, bu yüzden eğer penguen görmek isterseniz, Güney Yarımküre'ye doğru bir yolculuğa çıkmanız gerekecek. Bugünkü videoyla, penguenlerin neden Kuzey Yarımküre'de yaşamadığını öğrenmiş olduk. Umarım bu bilgi sizi şaşırtmış ve eğlendirmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.